Felâ te'murûne bil ma'ruf, hiç iyiliği emretmeyeceksiniz. Kimse kimseye namaz kıl demeyecek. O zamana geldik ha. Adam kendi gidiyor kılıyor da yanındaki adama demiyor ki namaz farzdır, siz kılıyor musunuz? <laughs> Demiyor. Bana ne diyor ya? Bana mı düştü? Adam oruç tutuyor, oradan herif oruç tutmuyor. Ya Ramazan'dayız, oruç farzdır mesela. Der mi? Bana ne ya? Kimse kim? Ve lâ tenevne anil münker. Kötülükten nehyetmeyeceksiniz. İçki içene ya bu haramdır, ateştir, zina edene yapma bak. Bir vakit namaz kasten kaza bırakan 80 sene azap vardır demeyeceksiniz. Ve lâ tücâhidûne fî sebîlillâh. Allah yolunda cihat da etmeyeceksiniz. Hiç. Ne malını verecek, ne canından fedakarlık, ne uykusundan, ne istirahatından. Aynı bu zaman ha. Şimdi bak. El kâimûne yevmeydin bil kitâbi ve sünneti lehum ecru 50 sıddîkâ. İşte ümmetim o duruma düştüğünde benim getirdiğim Kur'an-ı Kerim ile ve şeriatle ve sünnetle yaşayanlara, dimdik duranlara 50 sıddık ecri var. Sıddık kimdir? Peygamberlerden sonraki insanlardır. Ebu Bekir Sıddık gibi şehitlerden üstünlerdir. Dediler kâlu ya Resulallah minna minhum. Ey Allah'ın peygamberi, o zamanın sıddıklarından mı bizim içimizdeki sıddıklardan mı? Kâle lâ bel minkum. Hayır. Sizin içinizdeki sahabenin sıddıklarından 50 sıddık kadar sevabı vardır. Ama sahabe olamaz. Sahabelik müstesna bir makam. Sevap bakımından ecir alır. Dediler ki niçin biz bu zamanda bu kadar İslam'a fedakarlık ediyoruz da onlar o zamanda bizi geçiyor? Yani ecir bakımından 50 sıddık kadar ecir alacak, 100 şehit sevabı alacak. Sebebi şimdi geldi. İnnekum tecidûne alel hayri a'vâna. Çünkü siz hayır yolunda birbirine yardımcı bulacaksınız. Onlar o zamanda yardımsız kalacak. Bak, sahabe birbirine Allah yolunda neydi? Destek, yardımcıydı. Mesela birisi cihada gidiyor. Öbürü arkadan derdi ki sen gözün arkada kalmasın. Dükkanını ben açarım, ben kaparım. Müşterine ben bakarım. Aynı parayı kazanırım. Çoluk çocuğuna veririm. Bana emanet. Allah Allah. Bugün bir Müslüman Allah'ın yoluna, ilim yoluna, hacca şuraya buraya giderken bir Müslüman ona bu iyiliği yapar mı? Bir tane siftah babası gelip oturmaz dükkanına. Bakmaz. Ondan sonra bir de engel olur. O zaman cihada giden Allah mübarek etsin, ne mübarek adamsın, sana cihat nasip oluyor, kaza nasip oluyor, hacca gidiyorsun, ömre gidiyorsun. Böyle birbirini teşvik ederler. Şimdi adam namaza gitse camiye, dükkanı kapatsa, yandaki komşu diyor ki ulan avana kaç müşteri kaçırdın diyor. <laughs> Cuma'ya gitse dükkanı kapatsa, diyor ona ki cuma sana farz da diyor, karıya farz değil, karıyı koy bari dükkana da o çalışsın cuma saatinde diyor. Fetva da veriyor ya, şadırvan müftüsü gibi. Sen ne biliyorsun cuma saatinde karı çalışırsa helal mi olur?
Tövbe ya Rabbel alem. İşte bak, hayır yolunda yardımcı yok. Birbirine şer yolunu göstermek. Bu zaman öyle. Ve nice karı kocalardan duyuyoruz. Bize kadın geliyor. Diyor ki hoca efendi ne var? Benim öyle bir kocam var. Bana diyor ki namaz kılmayacaksın. Allah Allah. Böyle adamla evlenmiş bu kadının durumu ne olacak şimdi ya? Ne zor durumda, görüyor musun? Evet, farz namazlarda kocaya sormak var mı? Yok. Nafilede izin alabilir. Farzda izin yok. Farz Allah'ın hakkı. Kılacak. Herif diyor ki kılmayacaksın. Namaz kılarsan boşarım seni diyen herif var. Ben duyuyorum. Ondan sonra geliyor. Karıya diyor zaten öyle herifin nikahı mı olur ya? Neyini boşayacak? Nikahı yok ki boşasın. Geliyor ondan sonra karıya diyor ki bak çarşaflan diyor yanımda seni bir yere götürmem diyor. Niye diyor? Utanırım diyor. Senden utanırım diyor. Vah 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 vah. Demek senin karın İngiliz gavurunun karısı gibi soyunursa, tökülürse şeref duyacaksın. Peygamberin hanımına benzerse utanacaksın. Seni utanmaz, hayasız, namussuz, boynuzlu seni. Karının örtünmesinden utanıyormuş. Ne olacak? Karı soyunacak. La havle ve la kuvvete illa billah. Böyle adamlar var, duymuyor musun? Karıya diyor çarşaf gelsin senin yanında gezsin ben. Ah o kadınlar, o kadınlar evden çıkmasın keşke. Cenneti kazandı onlar. Ne gideceksin ondan? Öyle herifle gidilir mi bir yere? Otur evinde daha iyi. Öyle efendim adam var. O da zavallı kılıbık. Allah da ona da bir cesaret versin. Kılıbık. O da diyor ki benim karı diyor bana sakalını kes. Yoksa eve koymam seni. Sen de adamsın he. Sen de adamsın he. La havle ve la kuvvete illa billah. Karılar da fetva vermeye başlamış. Karı da diyor ki bana sormadan sakal bırakamazsın diyor. Fetva var diyor. O da cahile. Bak burada risale var. Şimdi kadınlara uzun laf anlatmama gerek kalmadı. Öyle rahat ettim ki bunu yazınca şu sayfayı okuyun diyorum. Okusun ya. Bakalım ki karının hakkı mıymış? Allah'ın hakkına, peygamberin hakkına karı koca karışabilir mi? Ana baba karışabilir mi ya? Kim karışabilir ya? Burada var. Kimse karışamaz. Kim kime diyebilir ki sakalını kes? Kim kime diyebilir ki kulağını kes? Ben sana dedim kulağını kes. Kesebilir misin? Kessen Allah sorar. Niye? Falanca dedi diye kulağımı kestim. Allah sorar. Niye bu kulağı ben sana emanet ettim? Niye kestin? Aynı sakal nedir? Kulak gibi bir uzuvdur erkek için. Tıraşı nedir diyor? Burada var. Müsledir. Müsle ne demek? Bir uzuv kesmek gibi. Eğer bir adamın sakalını elini bağlayıp zorla kessen İslam dininde o adama ne ödeyeceksin? Aynı kulağını burnunu kesmiş gibi diyet parası ödeyeceksin. Azadır çünkü. Adamın uzvunu kesiyorsun. Bu çocuk oyuncağı mı geliyor sana İslam ya? Burada kitap yazmışık, burada hikaye mi yazdık ya? İlim kaynakları var burada. Oku.
Şimdi zamana bak. Allah yolunda kim yardım edecek sana? Kiminin karısından dertli, kimi kocasından dertli, kimi ana babasından. Vaaz bitiyor, gençler geliyor. Hoca efendi ne var? Benim öyle anam babam var. Diyor bana ki sen o hocanın vaazına gitme sakın, giden kurtulamıyor. Zehirlenirsin, alışkanlık yapıyor. Ondan sonra nereye gidersen git, meyhaneye git diyor bak böyle ha. Adam diyor ki meyhaneye git razıyım diyor. Vaaza, o cemaatlara girme diyor. Ya bunu ana baba söylüyor ya. Öyle kız çocukları var. Parmak kadar kız örtünmek, çarşaf giymek, kapanmak istiyor. Anası babası diyor ki sütüm haram olsun diyor. Medreseye gidersen sütüm haram olsun diyor. İstediğin diyor kiliseye git, çıplak soyun, erkek arkadaşlarıyla görüş, telefonlaş, gurur duyarız. Ama bu şekilde seni diyor hakkımız haram olsun. Ne hakkın var da haram olacak be? Hak Allah'ın hakkıdır. Önce Allah'ın hakkı. Ana baba hakkını biz kabul ederiz. Ama Allah'ın hakkını geçemez. Bitti. La ta'ate li mahluk fi ma'siyetil halik. Yaradana isyan olduğu yerde yaratılana itaat var mıdır? Yok. Anam da mahluk, babam da mahluk. Halik yaradanın bir tane. Bitti. Şimdi öyle bir zamandayız ki bu çocuklar yılandan da olsa daha iyi. Çünkü yılan sokar ama yavrusunu sokmaz. Bunlar yavrusunu sokuyor. Ne tehlikeli zaman. Onun için Resulullah'ın buyurduğu geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ey benim ashabım, siz bugün hayır yolunda yardımcı bulursunuz. Onlar o gün yardımsız kalacak. Ve şu ifadeyi kullandı sallallahu aleyhi ve sellem. O günde el kabizu ala dinihi kel kabizu alel cemri. O ahir zamanda dinini yaşamaya çalışan, şeriat sünneti yaşatmaya çalışan, ateş közünü elinde tutan gibi zorlanacak. Şimdi bir yerdesin, buzdasın, donacaksın, ateş lazımdır. Ateş de ortadadır, koyacak bir yer yok. O ateş ortada dursa sönecek. Ne yapacaksın? Ateş sönmesin, elini alsan. Elini ne yapacak? Yakacak. Elinde tutsan elini yakacak, yere koysan ateş sönecek. Bugün de öyle. Dinden taviz vereyim desen, İslam'ı bırakayım, din sönecek. İman sönecek Allah'a muhafaza. Yok İslam'ı yaşayayım desen de imtihan olacak işte. Böyle adamı da yakacak işte. Yani bugün hakikaten Müslümanların sıkıntısı var. Hoca efendi ya, ne var? Benim hiç sıkıntım yok ya, ben çok rahatım. Sen rahatsın. O zaman ne mutlu sana aklın yok demiş adam. Madem ki derdin yok, ne mutlu sana aklın yok. Şimdi sen eğer ki sen İslam'ı şimdi bu Avrupa modeli yaşarsan, Avrupa modeli İslam nasıl oluyor Avrupa modeli? O kran tuvalet, sinek kaydı, böyle efendim karın açık, kızın açık, her yol var, her şey serbest. Ondan sonra ben de Müslümanım elhamdülillah dersen sana hiç canım karada ölüm yok.
Ama sen şeriatı yaşayayım, sünneti yaşayayım, hanımımı, çoluğumu, çocuğumu Resulullah gibi sallallahu aleyhi ve sellem, onun ailesi gibi yaşatayım dediğin zaman da sıkıntı var mı? Çok sıkıntı çekeceksin ya. Resulullah buyuruyor ki o zaman da benim ümmetim dinini nasıl yaşayacak? Keddûdi fil galli, sirkedeki kurt gibi diyor ya. Sirkedeki kurt nasıl eziyet çeker? Müslüman öyle eziyet çekecek. İçi yanacak, eriyecek ya. Onun için biz daha ne çektik?